Herkese merhabalar. Bugün size Megane üç marka araçların anahtarının pilinin değişimini göstereceğim. Burada dikkat edilmesi gereken birkaç e, önemli husus var. Bunları birlikte uygulayacağız. İsterseniz başlayalım. Anahtarımız bu şekilde elektronik bir anahtardır. E, kart şeklinde tasarlanmıştır. Anahtarımızın hemen e, köşesinde, üst köşesinde şöyle bir çentik bulunmaktadır. Bu çentiğe basılı tutup e, hazneyi açıyoruz. Bunun içinden manuel bir anahtar çıkıyor. Pilin bitmesi durumunda bu anahtarla e, kapıyı açacağız. Bu anahtarı e, şurada gördüğünüz üzere boşluklar var. Bu boşluğa ucunu takıp şöyle bir şöyle bir kastırdık mı e, pil haznesine ulaşacağız. E, kapağını açtık pil haznesinin. Daha sonra içindeki pili çıkartmak için burada bir çentikli sistem yapmışlar. Bunu tutup kendimize doğru çektiğimizde pil basit bir şekilde gelecektir. E, daha sonra yeni pilimizi e, alıp aynı şekilde çentiği kendimize çekip pili oturtturduktan sonra çentiği bırakıp kilitleyeceğiz. Yalnız e, bu çentik olayına dikkat edelim lütfen. E, bunun kırılması durumunda e, pil işlevini görmeyeceğinden anahtarın komple değişimine e, neden olacaktır. Daha sonra pilimizi taktıktan sonra e, pil kapağımızı demin çıkartmıştık. Tekrardan yerine takıyoruz ve anahtarımızı da aynı şekilde haznesine soktuktan sonra kapatıyoruz ve tık sesi duyulduktan sonra işlemimiz tamamdır.